Sosyolojinin Eşiğinde kitabımız isminden de anlaşılabileceği gibi bir sosyolojiye giriş mahiyetinde. Bu kitabımızda sosyolojinin konularını genel itibariyle ele almaya çalıştık ama giriş seviyesinde, başlangıç seviyesinde ele almaya çalıştık. Bir özet yapmaya çalıştık. Dolayısıyla aslında şunu hedefledik. Sosyoloji bölümüne yeni başlayan bir öğrenci bu kitabı okusa, 4 yılda öğreneceği bilgilerin adeta bir özetini baştan almış olur. Ya da 4 yıllık eğitiminin sonunda bir öğrenci bu kitabı okusa, aldığı eğitimin özetini bir hap halinde hatırlamış olur. Dolayısıyla birinci sınıf öğrencisine ağır gelmeyecek ama dördüncü sınıfı bitirmiş, mezun olan bir öğrenciye de hafif gelmeyecek bir kitap hazırlamaya çalıştık. Yani aslında değindiği konuların hepsi çok hafif konular değil ama özetlenerek ifade edilmeye çalışılmış durumda. Hatta sosyoloji eğitimi almamış ya da almayacak insanlar da bu kitaptan istifade edebilir. Herkesin anlayabileceği bir üslupla, sade bir üslupla karmaşık meseleleri olabildiğince anlaşılabilir hale getirmeye çalışarak vermeye gayret ettik. Tabii modern sosyoloji Batı'da ortaya çıkıp gelişmiş bir bilim durumunda. Son 200 yıl içerisinde Batılılar bu bilimi de diğer birçok bilimde olduğu gibi, görüldüğü gibi kendi hegemonyaları altına almışlar. Ve adeta o bilimlerin, ya birçok bilimin olduğu gibi, bilimde olduğu gibi sosyolojide de belirleyici konuma kendilerini getirmişler. Ama toplum dediğimiz olgu evrensel bir olgu. Batılılara özgü değil. Bizim de toplumun üzerine çalışmamız lazım. Onu anlamaya çalışmamız lazım. Toplum içerisinde yaşanan problemlere çözümler üretebilmemiz lazım. Ve bu çözümlerin kendimize ait olması lazım. Dışarıdan transfer edeceğimiz çözümler bize uymaz. Bu bir bedene başka bir beden için hazırlanmış elbiseleri uydurmaya çalışmaya benzer. Dolayısıyla kendi sosyolojimizin olması lazım. Bunun için gayret sarf etmemiz lazım. Çalışmamızın buna da bir katkı sağlamasını umut ediyoruz.
Zaten tarihimize baktığımız zaman İbn Haldun bugün sosyal bilimler olarak isimlendirilen tüm bilimlerin ve bu arada tabii ki sosyolojinin de temellerini atmış olan bir insan durumundadır. Daha sonra tabii Batılılar bunu kendi bakış açılarıyla yorumlamışlar ve sosyoloji bilimini ortaya koymuşlar. İbn Haldun'dan da yararlanmışlar ama kendilerine uydurmuşlar. Biz tarihte aslında ilgilendiğimiz ve daha sonra ihmal ettiğimiz, dolayısıyla Batılılara kaptırdığımız bu konuları tekrar ele alıp kendi çözümlerimizi üretebilecek hale gelmek zorundayız.